Yeşil bırakma lan.
Konum konum.
Sıkıyoruz mu?
Abi direkt tekerleri vuruyor.
Solu solu.
Tekerler büyük abi.
Aynen tekerler oynuyor.
AMG'yi mi vuruyoruz?
Gri benim, gri benim, sıkmayın bana.
Düştü bir.
Abi sıkma, benim o benim, sıkma.
Yeşil Mustang benim.
Yeşil arabayı öldür.
Bu sonradan katılan beyazlar kim?
Merso'yu öldür. Son gelen beyazı öldür.
Benim ben.
Konum alabilir miyiz acaba? Diğerler biz geliyoruz da.
Polisler var, destek isteyecekler.
Bizden diyor.
Arkadaki buraya.
Ben geldim, sakin.
Mor araç, mor araç arkamızda.
Konum verir misin bana?
Mor araç abi, mor araç. Şu an abi. Bu ne abi?
Bu araç ne?
Arabaları
Mal ya.
Ebesinin nikah kaç lastiğin patladı? Nereye gidiyorsun sen?
Uçuyor abi, uçuyor adam, merak etme. Abi önüne geçmen lazım, önüne geçmen lazım abi.
Öldü bir.
6x6 mekaniğe kaçıyor abi, bu ne?
Öldü iki.
Abi uzaklaş, sırtayım.
Lan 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 araba patlıyor. Araba at, in aşağı, in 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 in.
Abi.
Yeşil Mustang biz değil mi?
Benim ben size sıkmıyorum.
Bir ekip daha öldü. Bin arabalara top.
Benim araç patlayacak.
Böyle böyle adamın içinden geçer.
Bana konum atabilecek var mı?
Destek geldi şu an.
Bragovic mekanik tarafındayız.
Anlaşıldı. Motelden silah alıp geliyorum. Kucakladım birini, biri beni aldı.
Arkadaşlar benle biraz 4 kişi öldürdük hadi.
Luis Girip garajdan araba alacağız.
Gel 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 gel.
Delioğlu desek bir şey yaparlar mı?
Luis. Araç patladı benim.
Irina gel buraya.
Kırmızı Mustang.
Abi gri.
Geliyor. Kırmızı Mustang bizim mi?
Benim, bana sıkmayın lütfen.
Kırmızı yaya devam et. Tekerleri bitmiş.
Oğlum o adam ne yaptı lan? 4 lastiği patlak. Nereye gidiyor bu?
Arkadaşlar hepsini Allah'a kavuşturduk, merak etmeyin.
Adamlar bu arada tekerleri patlak gidiyor ama biz hiçbir zaman devletimizin şeylerinden şaşmayacağız. Devam.
Bakın gördünüz 4 lastiği patlak gitti ama ya. Ondan sonra niye şey yapıyorsunuz diyorsunuz?
Teker patladıysa yayan devam ki.
Polis geldi, polis geldi.
Şuna bak ya.
Arkada polis var.
Mekanik.
İrina neredesin?
Kaçmaya çalışıyorum.
Bu pembe bizden mi?
Şşş.
Pembe jest şey.
Luis, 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 Luis.
pembe araba bizden mi?
İrine, lan İrine arkada gel gel gel. Polis bak polis alıyor gel.
Polis mi alıyor?
Evet evet evet. Koş koş koş.
Her yerde polis var. Nereye kaçacağım?
Bize sıkıyor.
Abi gri GT almış ya, sıkma.
Arabalara arkadan gelen
Lan sıkmayın lan.
Kemerini tak. Telsiz gitti ya. TS gitti.
Bırak kendisine doğru. Bu olayı konuşacağız bu arada. Diyar'a diyorum ki Diyar öldün mü? Diyar konuşmuyor. En son bizim adama sıkarken buluyorum Diyar'ı. Bak Diyar bir daha yok.
Sayın patronum, adam bana bir şey demediği için simsiyah giyinmiş o yüzden.
Diyar yaşıyor musun dedim sana ben. Cevap versen ateşi keseceğim ben orada.
O anda işte şeyde olduğunu için duyamadım patron, pardon.
Telsize dikkat.
Bizim esas bütün lastikler gitti.
Sarı dikkat, önümde fren bas. Adamlar büyük ihtimal bu yok burada. Buraya kadar geldi. Dön geri, şehre döndü bence.
Şuradan yukarıdan da gitmiş olabilir.
Tekeri patlak olan var.
Biz S63.
Abi şu an neredesiniz? Ben de katılayım size yani.
Ben şu sağ tarafa bakacağım bir saniye.
Yolda giderken sağınıza solunuza size adam var. Hocam bana çarpıyorsun. Ah.
Arkadaşlar yeşil Mustang'i takip edin. Adamların bölgesi belli oldu. Arka plan adam bana konum attı.
Yok. Bizim sağ olsun arkadaş bizim lastiği aldı. 3 lastik.
Arkadaşlar bence herkes kendi aracının şeyini söylesin de tipini, rengini. Karıştırmayalım.
Gri GT 63 benim.
Bir dakika ses kes. Öndeki araba Mercedes, sende yer var mı?